Tek meziyeti, tek marifeti çıplaklığıyla, edepsiz ve hayasızlığıyla para kazanmak olan sanatçı müsveddesinin İmam Hatipliler üzerinden İslam'a ve Müslümanlara dil uzatmış olması ne kadar hayasızca, edepsizce, yobazca bir durum, sizin takdirinize bırakıyorum. Bu ülkede İslam ve din düşmanları, kendisini sanatçı zanneden insanlık müsveddeleri, Allah'ın tabiriyle aşağıların da aşağısında olan insanlar o kadar cüretkar ve cesurlar ki her alanda, her platformda, hangi görevde, hangi meziyette olurlarsa olsunlar İslam dinine, Müslümanlara ve Müslümanların maneviyatlarına, değerlerine dil uzatmayı kendilerine marifet biliyorlar ve dil uzatabiliyorlar, hakaret edebiliyorlar. Neden? Çünkü Müslümanlar pısırık da ondan. Biz ses çıkarmadıkça, sesimizi yükseltmedikçe, tepki göstermedikçe Türkiye'deki her alanın kendilerine ait olduğunu zannediyor bu insan müsveddeleri. Kendilerine ait olduğunu. Biz her yerde konuşuruz, her şeyi söyleriz, her şeyi söyleme özgürlüğüne sahibiz. Düşünce özgürlüğü sadece onlara ait, başkasına ait değil. Senin özgürlüğün benim dini değerlerime, hassasiyetlerime ve maneviyat sınırıma kadardır. Senin özgürlüğün müminleri aşağılayıcı bir söz söylemek değildir. Asıl sapık olan sizlersiniz. Soyunarak, erkeklerin size bakmasını sağlayarak, erkeklerin cinsel dürtülerini azdırarak, erkekleri günaha sürükleyerek sapık olan sizlersiniz. Sizin gibi zihniyette olanlar, sizin gibi soyunanlar, çıplaklığıyla para kazananlar, bunu marifet zannedenler, işte sapıkların ta kendileridir. Asıl sapık sizsiniz. Değerli kardeşlerim, biz sustukça, Müslümanlar gıkını çıkartmadıkça, sesini yükseltmedikçe onların hadsizlikleri çok daha ayyuka çıkacaktır. Biz de konuşmamız gerekiyor. Sesinizi en üst mertebeden insanlara ulaştırması gerekiyor Müslümanların. Değerli kardeşlerim, bu ve buna benzer o kadın ve onun gibi düşünen kim varsa, nerede varsa hadlerini bildirmek hepimizin boynunun borcudur. Susmayacaksın, destek vereceksin, paylaşacaksın, yayacaksın. Kimsin sen de Müslümanları İmam Hatiplere sap